Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden HashPocket'la karşınızdayım. HashPocket'la alakalı sizlere yeni bir video ile daha bugün karşınızda olacağım. Gerçekten şu anda çok güzel bir şekilde HashPocket devam ediyor ve kendi tokenlerini çıkarttılar. Kendi tokenlerini sistem içerisinde yatırımımızda dönerken ayrıca bizlere token de kazandırıyor. Ve bu tokenleri U S D'ye dönüştürüp U S D şeklinde, yani dolar şeklinde çekebiliyoruz. Onları da şimdi göstereceğim. Nasıl çekim yaptım, nasıl dönüştürdüğümü hepsini detaylıca bugün sizlere göstereceğim. Ayrıca yine kısaca sizlere sistemi tanıtacağım. Ödeme kanıtlarını da göstereceğim tabii ki. Şimdi sisteme kayıt olmak isterseniz, ilk defa görüyorsunuz bu siteyi. İlk defa görüyorsanız daha doğrusu, benden şu an gördüyseniz ilk defa açıklama kısmındaki veya yorumlarda sabit olan linkten şu anda burada bulunmuş olduğum linke giriş yapıyorsunuz. Girdikten sonra buraya kendi telefon numaranızı veya farklı bir numara olur, fark etmez ama doğrulama geliyor. Ona göre bir telefon numarası girin. Buraya telefon numarası giriyorsunuz. Next step diyorsunuz. Ardından buraya girmiş olduğunuz telefon numarasına kod geliyor. Onu girdikten sonra da artık hesabınız aktifleşmiş oluyor. Ve account settings, yani hesabınız içindeki settings kısmından kendi şifrenizi, e-mailinizi vesaire yapabiliyorsunuz. iOS üzerinden giriş kısmı var. A P K, Android üzerinden indirme var. Bir de Google Play Store üzerinden de kendi uygulamasını indirebilirsiniz HashPocket'ın. on binden fazla indireni var. üç yüz yirmi bir değerlendirme var. dört nokta altı puan almış. Finans grubu üzerinde yer alıyor. Bakın burada da yorumlarını vesaire de görebiliyoruz. HashPocket uygulamasının bilginiz olsun. Burayı kapattım. Bakın burada davet et kısmı var. Davet et kısmında kendi referans linkinizi kopyalayıp başka insanlarla paylaşıp burada takım üzerinden kazanç sağlayabilirsiniz. Bakın burada benim kendi takım kazancımı görüyorsunuz. İşte bugün mesela on dokuz dolar kazanmışım. Toplamda bin seksen dokuz dolar gelir elde etmişim takımım üzerinden. Bunları tabii ki gizlim saklım yok. Hepsini size gösteriyorum. Burada işte takım sayım var. Toplam getirdiğim kullanıcı sayısı var. Burada bugün eklenen kişi sayısı var ve davet ettiğim kendi kullanıcı sayım var. Burada takım geliri, işlem geliri vesaire bunlar yer alıyor. Burada da referanslarımın toplamda yatırmış olduğum toplam miktar yazıyor. Bakın mesela burada on dokuz bin dokuz yüz kırk altı dolar yatırdıkları yazıyor. Ayrıca işte benim toplam gelirimi de görüyorsunuz. Pazar kısmından sisteme yatırım yaptıktan sonra buradan bu paketleri satın alabiliyorsunuz. Eğer illa yatırım yapacağım diyorsanız, ben bu sistemi deneyeceğim diyorsanız, ben bu sistemden para kazanmak istiyorum diyorsanız, yatırımınızı yaparken bazı olaylar var. Onlardan bahsedeceğim şimdi. Bakın en önemli olay şu: U S D üzeri. U S D ne demek? U S D bir coin değil bu sistem içinde. U S D dediği Türk lirası üzerinden yatırım yapabileceğiniz coin. Yani dolar olarak geçiyor yine ama siz Türk lirası üzerinden U S D yatırıyorsunuz. Yani şimdi hemen göstereceğim. Burası banka hesabınızla yatırdığınız kısımdaki transferler. İşte dediğim gibi bankanızdan buraya para yatırırsanız bu sisteme, buradaki bu U S D kısmındaki paketleri kullanabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir durum var. En düşük paket kazancı bu U S D'de var. Yani banka hesabınızdan yatıracağınız tutarlarda en düşük kazancı alıyorsunuz.
En yüksek kazanç U S D T'de. Bundan sonra da Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, Litecoin dördü zaten normal dördü de aynı kazancı sağlatıyor. Fakat yine U S D'den fazla. Bakın görüyorsunuz. Mesela Bitcoin'in yüzde altmış altı iken U S D'nin yüzde altmış, U S D T'nin işte yüz yetmiş iki, bunun yüzde altmış altı dediğim gibi bu şekilde değişim sağlıyor dostlar, bilginiz olsun. Yani o yüzden dediğim gibi buraya para yatırırken bunları da dikkate alın. Yani banka hesabınızdan yatırım yapacaksanız en düşük kazancı elde ediyorsunuz. Tether üzerinden yatırım yaparsanız en yüksek kazancı elde ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Takım kısmını zaten az önce de göstermiştim. Burada dediğim gibi H P T dediği de HashPocket token. Kendi tokenleri. İleriki zamanlarda burada biriktirdiğimiz HashPocket tokenlerle de paket satın alıp buradan yine kazanç sağlayabileceğiz. Yani site içinde dönen bakiyemizle buradan HashPocket tokenlerimizle buradan paket satın alıp yine de kendi karımızı katlayabileceğiz. İşte dediğim gibi Litecoin, Dogecoin, Ethereum, Bitcoin ve U S D T ve banka hesabı üzerinden sisteme yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve bir de dediğim gibi ileriki zamanlarda eklenecek olan HashPocket token'in buradaki paketleri yazıyor. İşlem kısmına girdiğimizde burada daha önceden açmış olduğumuz ve şu anda aktif olarak açtığımız tüm işlemleri görebiliyoruz. Geçmiş işlemleri burada göremiyoruz. Aktif olarak işlenen tüm işlemler burada gözüküyor. Dakikası, saati, saniyesi hepsi gözüküyor. Ne zaman biteceği de yazıyor. Burada işte bir gün, yani beklenen aylık geliri yüzde yirmi dört diyor ama ben bir günlük açtığım için bir günde bir kazanç sağlıyorum ben. Hani bilginiz olsun. Şimdi cüzdan kısmına girdiğimizde burada cüzdan kısmına detaylıca her şeyi görebiliyorsunuz. Toplam varlığınız var. Kullanılabilir bakiyeniz, vekalet işlemindeki toplam bakiye. Buradaki kullanılabilir bakiye on iki buçuk dolar değil. Burada bakın HashPocket token var. altı nokta yirmi yedi dolara tekabül ediyormuş otuz iki HashPocket token. iki yüz altmış yedi HashPocket token ise elli bir dolara tekabül ediyor. Bu şu anda beklemede, henüz hesabıma geçmemiş. Geçtiğinde dediğim gibi elli bir dolar ediyor. Yani günlük olarak güzel buradan HashPocket tokenler topladım ve bunu nereden değiştirebilirim? Nasıl U S D T yapabilirim? Onu göstereceğim. Ayarlara giriyoruz. Değişime tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra burada bakın H P T U S D T diyor. Bunu sadece U S D T'ye çevirebiliyorsunuz. Burada çevireceğiniz HashPocket token miktarını yazıyorsunuz. O da zaten size ne kadar U S D T ettiğini, tekabül ettiğini burada yazıyor. Benim mesela otuz dört vardı. otuz dört altı buçuk dolar ediyormuş. Ben buradan değişim diyerek bunu şu anda değiştirip kendi hesabıma ekleyebilirim. Ama ben şu anda biriktirmek istediğim için bunu çekmeyeceğim dostlar. Yani dediğim gibi buradaki HashPocket tokenlerinizi bu şekilde U S D T'ye çevirip nakite çevirip çekebilirsiniz. Burada biriken tüm HashPocket tokenlerinizi bilginiz olsun. Dilerseniz bekletebilirsiniz. İleride listelenirse HashPocket token buradan daha güzel paralar kazanabilirsiniz. Tabii ki ama hiçbir şeyin garantisi yok. Biliyorsunuz bu siteler çok riskli siteler ve şu anda MineX'ten hala bir belirsizlik var. Patladı mı patlamadı mı, geri dönecek mi gibi gibi bir sürü şey şu anda düşünülüyor. O yüzden kesinlikle bu sitelere yatırım yaparken uzun vadeyi çok fazla düşünmeyin. Çünkü dediğim gibi sistemler her an patlayabilecek sistemler. İşte patlamadı dersiniz, bakım var işte veya direkt bakımdan sonra patlıyor gidiyor. Hiç belli olmuyor. O yüzden dediğim gibi bu sitelere yatırım yaparken kesinlikle dikkatli olun.
Ve kesinlikle ama kesinlikle benim hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir ve olmayacaktır. Bu kanalda çekeceğim videoların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir ve olmayacaktır dostlar. Bilginiz olsun. Ayrıca ben kimseye yatırım tavsiyesi vermedim ve vermeyeceğim. Bu kanalda da dediğim gibi tekrardan belirtiyorum. Hiçbir zaman hiçbir videomda yatırım tavsiyesi olmadı ve bundan sonraki çekeceğim videoların hiçbirinde de yatırım tavsiyesi kimseye vermeyeceğim. Tamamen sorumluluk size aittir bu kısımda. Siteye yatırımınızı yapıyorsanız kendi riskiniz, kendi sorumluluğunuz. Bunu da sizlere tekrardan videonun ortasına belirtmek istedim. Çünkü bazı arkadaşlarımız para kaybettiğinde gelip bana ötüyorlar, bana konuşuyorlar. E, bu gibi durumlarda çok sinir oluyorum. O yüzden dediğim gibi sizlere bunları detaylıca açıklıyorum. Zaten her videomda açıklıyorum ama yine de bazı arkadaşlarımız durmuyor, bana laf atıyorlar. O yüzden bunları geri çeviriyorum ve dediğim gibi bu sistemlere yatırım yaparken kesinlikle sorumluluk size aittir. Tekrar tekrar belirtiyorum. Bilginiz olsun. Sonra gelip benden suç aramayın. Çünkü bu söylediğim şeyleri duymanıza rağmen gelip buraya yatırım yapıyorsanız buradaki tamamen sorumluluk size aittir. Risk de size aittir. İkisi de tamamen size aittir. Kendi yatırımınız, kendi tercihiniz. Dediğim gibi ben kimseye burada silah zoruyla yatırım yaptırtmıyorum ve kesinlikle bir garantisi olduğunu da söylemiyorum. Burada kazanç garanti değil. Zarar etme olasılığınız da var, kar etme olasılığınız da var. Bunları bilmeden buraya yatırım yapıyoruz. Ve dediğim gibi o yüzden kesinlikle ama kesinlikle bu söylediğim şeyleri unutmayın. Yatırım yapacaksanız bu söylediğim şeylere göre yatırımınızı yapın. Düşünüp yatırım yapın. Yani bodoslama dalmayın, sonrasında üzülürsünüz. Dediğim gibi tekrardan bunları belirtmek istedim. Şimdi yükleme kısmından, dijital para birimi yükleme kısmından dostlar burada işte tüm coinler üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz. Ayrıca fiat para birimi yükleme kısmından da yine normal try yani banka hesabı üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi tekrardan belirtiyorum. Sistemdeki en düşük kazanç banka hesabından yatıracağınız tutarlarda var. Burada geçmiş banka hesabından yatırdığınız tutarları görebiliyorsunuz. Buradan da geçmiş U S D T yatırdığınız miktarları görebiliyorsunuz. Sistem bu şekilde dostlar. Sisteme kendinize yatırım yapmak veya incelemek isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan siz de sisteme üye olabilir ve kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Tekrardan belirtiyorum. Kanalımda gördüğünüz ve göreceğiniz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın. Yarın da HashPocket videosu var kanalda. Hadi bay bay.